Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel akıbetü lil muttakin ala Resulina Muhammedin salavat. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ufak bir aksilik oldu. Ee, biraz geciktik derse ama sonuçta başladı. Sesim de geliyor. Ee, öncelikli olarak e, soruları mesaj kısmından alabiliriz. El, el kaldırarak sorabilirsiniz. Ama e, şöyle e, dersi işlemek istiyorum. Benim pratik yöntemimle e, sirke tarifini vereceğim. Burada soruları almayacağım. Not alın aklınıza takılanları. E, soruları sonradan alacağım. Ondan sonra e, bu tariften sonra da e, sirke hakkında bilinen e, yanlışlar, nasıl yapılması gerektiği hakkında bilgi vereceğim.
Numara. Kağıt lazım.
Kalem ve kağıdınız olsun yan, yanınızda o yüzden. E, derse e, geçmeden önce de e, büyük bir felaket yaşadık.
Kızım kağıt lazım, kağıt.
E,
Git benim aynalı çekmecemin orada defter var.
mikrofonu açık olan kapatabilir mi? Evet. E, bu büyük felakette e, şehit olan e, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, bu felaketi yakinen hisseden arkadaşlara da çok geçmiş olsun diyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi e, sirke e, tarifine geçiyorum şu anda. E, ve de anlatacağım oranlar e, beş litrelik kavanoz üzerinden olacak. Ona göre notunu alın. Ora, oranları ona göre e, yaparsınız.
Mikrofona baksana açık.
E, şimdi e, benim tercihim pla, e, plastik kap kullanmamak, cam kavanoz, işte tahta kaşık ama plastik kaşık da kullanılabilir. E, bu tür malzemeler. E, beş litrelik cam kavanoza e, kavanozun üçte biri kadar elmayı doğruyoruz. E, elma satın alma elmaysa, üstü kirliyse yıkıyoruz. Ama daldan direkt topladıysanız yıkamadan da yapabilirsiniz temizse. E, dilimliyoruz bu elmayı. Orta kısmındaki işte çivitlerin olduğu kısmı katmıyoruz.
E, doğradıktan sonra kavanozun üçte biri kadar elma koy, doğradık. Peşinden e, bir çay bardağı nohut, yarım çay bardağı bulgur koyuyoruz. E, bulguru bir çay bardağı da koyarsınız ama bu çok tortu olur. O yüzden yarım çay bardağı koyun. Ve de e, üç kaşık e, bal, çiçek balı. Ama e, balı suyu koyduktan sonra koyabilirsiniz karıştırırken. Su olarak da e, ya e, doğal kaynak suyu ya da damacana su kullanın. E, şebeke suyu çok kaliteli olmuyor. E, o yüzden bunları koyduk. Bu şekilde sirkesiz ya da sirke anasız şekilde e, yapabiliriz. Ya da eğer sirkeniz varsa e, bir su bardağına kadar sirke de katabiliriz buna. E, bu sefer e, şeyi azaltabilirsiniz. Balı azaltabilirsiniz. E, hocam ses çok kesiliyor diyor. Sizin e, şeyde sıkıntı vardır şebekede. Başka sorun yaşayan var mı sesle ilgili? Bence yoktur diye düşünüyorum. Daha önceden de çok ders verdim. Bir sıkıntı yaşamadım. Evet.
Evet, arada kesilmeler oldu hocam.
Ee, sizin e, hatlarla ilgili sıkıntı vardır. İnternet iyi çekmiyordur. Yani e, şimdi çoğu kişide sorun yok. Evet, tamam. Ee, dediğim gibi eğer sirke anası ya da sirke kullanırsanız e, daha çabuk olgunlaşır sirkeniz. E, ve bu sefer bal, balı azaltabilirsiniz. İki kaşık koyabilirsiniz. İşte ya, e, nohutu azaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı nohut, işte yarım çay bardağı bulgur gibi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi suyu da ekledik. Malzemeleri de koyduk. Ağzına e, bez bir örtü, hava aldıracak şekilde. Kimileri tül diyor da tülün içinden toz gider. Toz gitmeyecek bir şey olacak. Evet.
E, ağzına örtüp lastikle kapatıyoruz tabii örtüyü. E, sinek falan arasından gitmesin diye. Çünkü sinek de şey yapacak. Tahta kaşık ya da plastik kaşık kullanıyoruz karıştırırken. Her gün e, bir kez karıştırıyoruz. Bu elmalar dibe çökene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. E, ortam sıcaklığı önemli. Ortam sıcaklığı yirmi derece ile otuz derece arasında olacak. Şimdi tarifi gruptan paylaşırız. Tekrar etmeyelim. Vaktimiz kısıtlı. Ee, gruptan tarifi paylaşırız inşallah. Ee, çünkü e, sık bilinen yanlışlar var. Onlara da anlatacağız. İşte e, yapılan hataları da anlatacağız. Vaktimiz yetsin inşallah. O e, on beş ya da yirmi gün arasında e, elmalar dibe çöker. Elmalar dibe çöktükten sonra karıştırmayı bırakıyoruz. Bu sefer e, bir on gün filan, yani bir on gün filan sürer. on gün olur, on beş gün olur. O ortam sıcaklığına ya da sirkenin olgunlaşmasına göre değişebilir. E, takip ediyoruz. Sirke anası oluşacak. E, sirke anası oluşsun ya da ol, oluşmasın. on beş gün süre zarfında elmalar dibe çöktükten sonra söylüyorum. on beş gün daha tutuyoruz. Eğer e, sirke anası oluştuysa zaten e, bunu süzüp şişeleyebiliriz. Oluşmadıysa da on beş günü tamamlayınca e, kokusunu koklarız. Bakarız keskin bir sirke kokuyorsa e, süzüp şişeleyebiliriz. Eğer e, ortam sıcaklığı çok iyi değildi, birazcık daha geç ol, olgunlaşır derseniz bir yirmi, e, on beş güne bir beş gün daha ekleyebilirsiniz. Ama yirmi gün sonunda da olgunlaşmış olması lazım. Süzüp şişeleyebiliriz. Şişelerken dikkat edeceğimiz husus kapak plastik olacak. Eğer metal kapaksa üstü boyalı olsun, önemli değil. Bir buzdolabı poşeti geçirip o şekilde kapatıyoruz. Çünkü metalle temas olmaması lazım.
Bu şekilde e, kimileri iki ay, üç ay bekletiyor. Bekletince e, sirkenizin kalitesi düşer. Bu bilginiz olsun. Şimdi ben öncelikle kendimden bahsediyorum. Yani bahsedeyim kısaca. E, çoğu kişi tanıyordur zaten beni de, bilmeyenler için, yeni katılanlar için. E, ben mizaç eğitimi veriyorum. Yani e, Ordu'da oturuyorum. Mizaç eğitimi veriyorum. İşte hacamat sülükle e, geleneksel şifa ile ilgileniyorum. E, bu şekilde. E, aranızda tabii hacamat sülükle ilgilenen varsa, bu benim grupta yoksa e, bana özelde mesaj atabilirler. Alırım. Ve de mizaç eğitimi yeni sezon başlıyor. E, çok kampanyalı güzel bir fiyat yapacağım. Katılmak isteyenler bu fırsatı kaçırmasın. İki ay sürecek çünkü. E, kaçırırsanız hem e, sonraki dersler zamlı olur. Bilginiz olsun. Şimdi e, soruları e, alabilirim. E, soruları e, yazabilirsiniz sohbet kısmından. Ben bir taraftan da yapılan hatalarla ilgili e, bir şeylerden bahsedeyim sirkeyle alakalı. Evet, e, şimdi sirke anası oluşmadan sirke oluşmaz diye bir düşünce var. Bu tamamen yanlış. E, yaptığım kimi sirkeler var, sirke anası hiç oluşmamış ama gayet e, sert ve keskin sirkelerim var. E, bir de sirke anasını oluştu, bekletiyorlar. Bu sefer sirkenin kalitesi düşüyor. E, çünkü havayla teması kesilmesi lazım sirke oluştuktan sonra. Kesilmezse e, havayla teması devam ederse sirkenin kalitesi düşer. E, ve de sirke anası zaten e, süzülmezse, sirke anası içinde bekletilirse sirke anası sirkenizi e, yer. Evet, soruların birikmesini bekliyorum bir taraftan. Hem de de e, anlatacaklarımı anlatıyorum. Şimdi sorulara tek tek döneceğim. Evet. Siz soruları yazın. Ben oradan tek tek bakacağım. Sorulara e, cevap vereceğim.
Şimdi e, bunu anladık. Sirke anasızda sirke oluşuyor. üç ay beş ay bekletip de sirke yapmaya çalışanlar var. O kadar bekletmenize gerek yok. E, dediğim tarifte gayet güzel sirkeleriniz oluşacak. E, süzdükten sonra, benim tarifle süzdükten sonra hemen kullanabilirsiniz de e, ya da e, şişeleyip, dediğim şekilde şişeleyip e, saklayabilirsiniz. E, sakladığınız ortam loş, karanlık bir ortam olsun. Serin. Evet. E, ben cam şişelere, e, şeffaf cam şişelere koyuyorum. O yüzden kapalı bir dolapta bekletiyorum. Işık vurmuyor. E, ya dışı işte ışık vurmayacak bir şişede olsun ya da e, benim gibi dolapta saklayın. Dolapta derken işte banyo dolabı serin bir yerde olacak. İşte buzdolabı e, aklınıza gelmesin. Şimdi onun haricinde e, yapılan yanlışlardan evet, e, kimileri çok fazla bal katarak, çok fazla e, elma koyarak sirke yapıyor. Bu sefer şöyle fazla malzeme kullanmak demek, tabii keskin bir sirke elde edersiniz ama bu sefer beş litreden elde edeceğiniz e, sirke daha az olacaktır. İçinin yarısına kadar elma doldurdunuz. Bu sefer içinden çıkacak sirke daha az olacak. Ve de o fazladan koyduğunuz elmalar boşa gitmiş olacak. Niye boşa gitmiş olacak? Çünkü hem fazla koyduğunuz malzemeyi hem de az sirke elde ettiniz. Yani bu sefer e, tabii verim de düşmüş oluyor. O şekilde. Yani benim dediğim oranlar gayet iyi. Gayet keskin sirkeler elde ediliyor. Sıcaklığı iyi sağlarsanız, e, temizlik ve hijyen şartlarını iyi sağlarsanız çok güzel sirke oluşur. Evet. Şimdi kimileri de e, sirke anasıyla kefi karıştırabiliyor. Kef dediğimiz olay bembeyaz olur. Süt beyazı olur. E, turşuların üstünde görürsünüz bazen. Beyaz beyaz. Ve de çabucak dağılır. Dokununca dağılır suyun içinde. Ama ana dediğimiz ana zaten böyle e, grimsi bir rengi vardır. Tam beyaz olmaz. Suyun içinde işte deniz anası gibi görünür. Ve de birbirine yapışıktır. Kolay kolay dağılmaz, dağıtamazsınız. Bir örtü gibi de olabilir bazen sirkenin üstünde.
Evet. Şimdi kefi de e, kef neden oluşur? Buna da kısaca değineyim. Kef e, ya koyduğunuz kabın e, kirli olmasından ya da kullandığınız malzemelerin kirli olmasından kaynaklı kef oluşabilir. Ama kef oluştu diye bu çöpe gidecek manasına gelmez. Kefi alabildiğiniz kadar temizlersiniz. Yine sirkeniz oluşur. Süzersiniz. Kefi karıştırmazsınız sirkeye. Ee, bu şekilde sirkenizi elde edersiniz. Sıkıntı olmaz. Şimdi sorulara e, sırasıyla bakıyorum. E, tarifi gruptan paylaşacağım dedim. E, çiçek sirkelerinde nasıl, usul nasıl? E, ben kantaron çiçeğiyle yaptım. Yine aynı şekilde aynı malzemeleri kullandım. E, belki balı bir kaşık daha e, fazla katabilirsiniz. E, elma sirkesi varsa elma sirkesiyle takviye yapabilirsiniz. E, işte çiçeğin şu kısmını, uç kısmını şöyle kopardım kopardım. İçine doldurdum. Tabii orada e, çiçek bol geniş yer kaplayacağı için çiçeğe daha fazla, yarısına kadar doldurdum. E, o şekilde yaptım. E, tadı nasıl bilmiyorum. Henüz açmadım. Kantaron sirkesini bakacağız artık. Ya eminim de güzel olmuştur diye düşünüyorum. E, aynı bu usul yapılabilir yani. Ama dediğim gibi malzemeler biraz daha fazla kullanılabilir. İşte baldı, işte dediğim gibi çiçekti. Limon e, şöyle e, limon sirkesi yaptım. E, ben limon kabuklarını sıktım, kullandığım limonları buzluğa atıyorum. Orada donuyor. Ondan da geçen sene yine böyle ders yaptım. Derste ben e, o limonları değer, değerlendirmek adına limon sirkesi yaptım. O sıkılmış limonları olduğu gibi doldurdum. Yarım ya da çeyrek doğranmış zaten. E, doldurdum içine. Yine aynı malzemeleri kullanarak limon sirkesi yaptım. Gayet de güzel oldu. Evet, e, kaynar su ile yapın deniyor diyor. Şimdi kaynar su ile e, e, belki bir sirke oluşabilir ama e, tavsiyem yani eskiler zamanında nasıl yapmış? Hani gerçek hakiki bir sirke elde etmek istiyorsanız e, Benim tarif güzel. Şöyle güzel. E, ben bir problem yaşamadım tarifimde. E, niye kaynar su kullanayım? Problem ya- yaşamıyorsam. Ama o nedir? Ortam çok soğuk olur. Kış ayında da yapıyor olursunuz. Su soğuyacak, şey olacak, e, su soğuyacak. İşte o zaman belki kaynar su kullanabilirsiniz. Hani e, belki sirkeniz tutmaz. Uzun süre beklemek zorunda kalırsınız. Ama zaten kış ayında pek e, sirke yapılmadığı için e, kaynar suya bence gerek kalmaz. Üzerinde ana değil de küf olursa süzüp yine e, e, kef mi küf mü? E, küf olursa sıkıntı. Ama kef olursa dediğim gibi e, kefi temizleyip süzüp e, kullanabilirsiniz. E, küf mümkün oldu. Küf e, sirkeye değmediyse sıkıntı yok. Ananın üstünde de küf oluşabilir. E, anayı değdirmeden toplayıp üstünden süzüp kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Elmalar dibe çökene kadar bezle lastikledik. Hangi aşamada ağzını kapakla kapatacağız? Evet. Şişeleme aşamasında süzdükten sonra şişelerken ağzını kapakla kapatıyoruz. Bazıları şöyle hata yapıyor. Ee, bez örtüyor, bir de kapağı koyuyor üstüne. Ee, arkadaşlar bunu yapmayın. Kapak koymanıza gerek yok. Be- bezi niçin örtüyoruz? Ee, hava alsın diye örtüyoruz. O zaman bezi hiç koymayız. Direkt kapakla kapatırız. Ee, yani o yüzden e, elmalar dibe çökene kadar bezle lastikliyoruz. Ağzını kapatmıyoruz. Dibe çöktü. E, karıştırmayı kesiyoruz. Ama e, yine ağzını e, kapakla kapatmıyoruz. Yine e, bez koyuyoruz. Süzdük, şişeledik. O zaman ağzını kapakla kapatıyoruz. Evet, sıradaki soru. Elmaların bütünü ile mi kullanmak gerekiyor yoksa bazı bölümlerini kullanmak gerekiyor? Elmaların e, çivit kısmı hariç diğer kısımları kullanabilirsiniz. E, kabuğunu da kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Çekirdeğini kullanmıyoruz. Evet. Meyvelerin çekirdeklerini kullanmıyoruz.
E, bir yıl beklemesi lazım diyorlar. E, demişler. E, bir yıl beklemesine gerek yok. Ben hemen süzdükten sonra da kullandığım sirkeler oldu. Keskin bir sirke elde etmişim. Ben niye bir yıl bekleyeyim? Evet. Yani tabii bir yıl beklersen daha bir e, eski, e, daha bir keskinleşir, daha bir e, güzel olur, ayrı mesele. E, çok keskin değildir, beklersin daha fazla e, keskinleşir. E, tabii. Şişelerken e, tırnak ucu kadar e, kaya tuzu kullanabilirsiniz. Ben tercihen yapıyorum. Ama tırnak ucu kadar e, tedbiren. Yani çünkü sirkeleşmesi e, devam edebilir diye kesilmesi adına. Evet, e, sıcaklığı kaç derecede olacak? yirmi ile otuz derece arasında. Oda sıcaklığı olacak. Evet. Şimdi e, süzüp plastik pet şişelere konsa olur mu? İlla cam mı olması lazım? Zaten e, e, asitik bir özelliği var sirkenin. E, plastik e, pek sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Plastiğin ikinci kez kullanımı pek sağlıklı olmuyor yiyeceklerde. Bir kez kullanılmış bir daha kullanıyorsunuz. E, camı ter- tercih ediyorum. Camı tavsiye ederim. E, plastikte kullanan var mı? Kullanıp yapan var. Ama zararı nedir, nasıldır, ne kadardır bir şey diyemem. Ama en güzeli camdır. Cam tavsiye ederim. Sadece elma kabukları ile sirke yapılır mı? E, tabii yapılabilir. Sıkıntı olmaz. Aynı yani. Elma kabuğu fazla kullanabilirsiniz biraz daha e, olması için. Süzdükten sonra uzun süre saklayacağımız sirkeleri ağzı dar şişelere koymak gerekiyor deniyor. Normal kavanozlar olur mu? Ben hep e, bir litrelik e, salça kavanozları var. Onlarda yapıyorum. E, ağzına poşet geçirip de kapatınca, güzelce sıkınca da pe- pek problem olmuyor. E, bu e, dar ağzı dar olması işte kapak daha iyi tutar. Belki onunla ilgili olabilir. Normal kavanozlarla yapıyorum, oluyor yani. Uzun süre saklamak için.
İnfüzyon sirkeyi de anlatır mısınız? Ee, o ilerleyen zamanda, şu anda vaktimiz dar. Sadece sorulara cevap veriyoruz. Kuru bitkiden de sirke nasıl yapılması gerek? Arkadaşlar kuru bitkiden denemedim hiç. Ee, biraz da zor bir mesele. Zor olur. Ee, öncelikle siz bunları deneyin. Bunlarla başlayın. Ee, ve bitkiyi kurutmadan yeşilken yapın. Daha güzel olur bence. Hocam Kamboçya çayından da bahsedebilir misiniz? Evde sıfırdan mayasız kurmak mümkün mü acaba? Kamboçya çayı hiç denemedim. Ee, biraz araştırma yapmam lazım. Boş bir zamanında belki olabilir. Evet. Yoğurt mayalar gibi. Yani olabilir. Ee, temizlik için limon kabuklarını kullanıp yaptım sürekli ee, ne demiş? Süzdüm sürekli beklerken bunu. Sürekli ana yapıyor. Beklerken bunu nasıl engellerim? Yani e, az bir tuz katın. Ağzını da kapatın. E, sürekli ana yapar. E, tuz katarsanız tuz e, sirkeleşme sürecini durdurur. O yüzden çok fazla tuz katmıyoruz. Keskinleşmesi için. Sirke anası nasıl saklanır? E, e, buzdolabında bir seneye kadar saklayabilirsiniz. E, yalnız nasıl saklayacaksınız? Ağzı kapaklı bir kap olacak ve de e, sir, sirke anasını al, e, kaplayacak kadar sirke katacaksınız içine. Bu şekilde buzdolabında saklayabilirsiniz. Olma aşamasında çok karıştırmıyoruz. Olma aşamasında e, karıştırsak daha iyi olmaz mı diyor. Olma aşamasında karıştırmıyoruz. Niye? Sirke anası olgunlaşıyor. Onu dağıtmış olursunuz. Ee, olgunlaşma aşamasında tuz katsanız bu sefer e, sirkeleşme kesilir. Yarıda kesilmiş olur. E, tavsiye etmem. Ben elma sirkesi yaptım. Biraz elma fazla mı iti anlamadım. E, dediğim oranda yapın. E, sıkıntı çıkmaz. Alış, üzüm, nar ve buna benzer sirke yapımında aynı yöntemle mi oluyor? E, alıç, E, nar aynı, üzüm biraz farklı. Onu sonra anlatırım. Alıç sirkesi yaptım. E, alıç genelde alıcı patlatın diyorlar. Ben patlatmadan koydum. Elmalar dibe çökmedi, bozulmadı da üç aydır keskin de olmadı. Malzemeleriniz de eksik gelmiştir. İşte ya da ortam